Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Stick War Legacy'nin yeni bir videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Biraz Granny'den uzak olalım dedim arkadaşlar. Zaten Granny'den de bıkmıştım zaten arkadaşlar. Stick War Legacy çekeceğim arkadaşlar. Ne çekeceğim arkadaşlar? Şu arkadaşlar Stick War Legacy'nin en zor misyonu olan arkadaşlar 395'i oynayacağım arkadaşlar. Bunu çoğunuz oynamıştır belki de. Ben de YouTube'dan gördüm arkadaşlar. Ben de oynayayım dedim. Bakalım neymiş arkadaşlar. Daglan ölüler, Toxic Dead'ler ve Spirit'in ölüleri gelecek. Stone Dead falan. Bu arada ben bu misyon geçmiş olabilirim arkadaşlar ama ne bileyim video dışında geçmişti. Ben de gerizekalılık yaptım. Keşke videoda geçseydim. Neyse. 40 yükseltme puanımız var. Vallahi mükemmel. Ben direkt okçu ordusuyla falan geçeceğim arkadaşlar. Tamam. Bunları yükselt geçelim. Siz de arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bayağı uzun bir misyon arkadaşlar. Bayağı uzun sürüyor. 6 madenci boss. Oo, goldenları, meriçleri vermiş. Uzun zamandır Stick War gelmiyordu. En son 2 ay önce atmıştım arkadaşlar. 3 Eylül'de atmıştım. Biraz Stick War olsun arkadaşlar. Şimdi, arkadaşlar full okçu ordusu basacağız. Başka bir şey yok. Burada arkadaşlar 3 tane final boss falan var. Bayağı bir şeyler var. Kayraydır falan. Bayağı bir şey var. Birçok lider var arkadaşlar. Yani çoğunuz oynamıştır da ben oynamıştım ama videosunu çekmemişim. Siz de arkadaşlar böyle zorlu misyonlar varsa onlar yorumlara yazın, onları da oynayacağım. Sizin bildiğiniz, benim hiç görmediğim varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bayağı uzun olacak. 2 tane basacağım. Tamamdır. Ben böyle arkadaşlar gereksiz yerleri keseceğim arkadaşlar çünkü yani gerek yok yani. Siz de videoyu beğenmeyi, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Siz de bu videoya 15 like gelirse Stick War Legacy devam edecek. Siz de abone olarak 1360 kişilik Emin ailesine katılabilirsiniz ve bildirimleri açarsınız hiçbir videomu kaçırmazsınız. Arkadaşlar Stone Dead geldi. Az önceki yerlerde arkadaşlar zehirli zombiler falan vardı arkadaşlar. O kadar da gerekliydi. Bu arada Stone Dead gelmiş. Oy. Evet. <laughs> Tek attık ben. Ulan Stone Dead kimmiş be? Biz kimleri kimleri gördük. Stone Dead mi bize bir şey yapacak? Buradaki tek yiyor arkadaşlar. Yani mızrağı atarsın zaten direkt tek yiyor. Arkadaşlar bayağı geri kestim arkadaşlar. Çünkü hep aynı şeyler geliyor. Zombiler geliyor. Tank deadler, zehirler falan geliyor. Bu arada Stone geldi. İkinci Stone'u gönderdiler.
Ne oldu, ne oldu? Depremin hiçbir şey yapamadı, haberin var mı? Evet, 2400'ü vurduk. Bayağı yeri kestim çünkü böyle gereksiz yerleri, böyle boş yerleri keseceğim. Gerek yok çünkü. Bundan sonra arkadaşlar şey yapacağım, yani Stick War'a devam edeceğiz arkadaşlar. Bayağı Stick War'da atmaya başlayacağım. Yani unutmuşum ya. <laughs> Keşke daha önceden atsaydım ama artık yapacak bir şey yok. Oo arkadaşlar lider geldi. Şu neydi onun ismi? Onun şeyi geldi. Lideri geldi işte. İsmini nereden bileyim ben? O bayağı bir şey gelecek anlaşılan. Bak bu ölüler geliyor işte. Yani bunu neyin göstereyim ki? Niye geliyor? Benim de hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada hayvan gibi okçu ordusu biriktirdik. Yani bunlar her işte tek atarsın ya bunun. Şu ordunun büyüklüğüne bakar mısın abi? Oho bu ne? <laughs> Evet tek yedi tabi. Ya mızrak, mızrağın gücü. Oğlum gönderdikleri şeye bakın. Yuh. Çok değişik. Voltaic Sword. Bir buraya kadar videoyu buraya kadar izleyenler videomuzu beğenmeyi, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar 3. Stone Dead'i gönderdiler. Bu ne lan, Stone Dead'de ne kadar fazla gönderiyorlarmış bunlar. Hop. Evet <laughs> tek. Abi bu mızrak ne kadar güçlü ya. 2400 biliyor, her şey tek atıyor. Maşallah ya. Evet son 12 adam kaldı. 12 adam sonra adam sayımız fullenecek. Burada bu okçu ordusuyla yenilme imkanımız yok yani. Herkese tek atacağız. O 3 final boss'unda şansı yok diye düşünüyorum ya. 3 tane ama yani. 3 tane final boss'u ben bir arada görmedim. Oh, <laughs> gönderdikleri şeye bakın he. Pamela geldi. Ve bu ölecek ya. Bu ezikmiş lan, 40 vuruyor. Lan. <laughs> Oğlum bu mu lan? Gönderdikleri şeye bakın ya. Valla bence o kadar da zor değil yani. Bu ordu için zor değil bence. Bu okçu ordusu için yani. Okçu ordusuna karşı şansı yok. Şuraya bakın, bu orduyu kim geçebilir abi? Önünde Spearton'lar bile var üstüne. Aa dev geldi lan, normal değil. Ne alaka bu? Of, T. Bu mızrak işte var ya. Bizim kurtarıcımız var. Ve %100 yaptık ordumuzu. Şu an burada 70-80 tane okçu var. Şaka gibi resmen yani.
Bence o kadar da zor değil yani. Hiç de zorlanmayacağız. Bu okçu ordusuyla. Bayağı güçlü olacak. <laughs> Oğlum bu ne? Undead'lisini de gönderdiler. Ve oy, bayağı canları var lan bunun da. Oha. <laughs> Oğlum bu ne? Kemiklisini de gönderdiler üstüne. Evet, Voltaic devi geldi. Büyük ihtimal bunu da dev halini gönderecekler diye düşünüyorum. Çünkü ilk başta devi gönderiyorlar, sonra büyüğünü gönderiyorlar. Valla çok ezikler ya. Oo, Stone gönderdiler. Vay. Bayağı yeri kesiyorum arkadaşlar çünkü bayağı bir şey göndermedikleri zaman, böyle boş durduğumuz zaman yani niye koyayım ki videoyu? 20 dakika falan dur, bana gelme, bana gelme. Senin arkanda mızrak saplayacağım. <laughs> Oğlum bu Stone'da hiçbir şey yapamıyor lan. Bayağı ezik ya. Az sonra Voltaic'in pamlarını da gönderirler büyük ihtimal. Bu kadroyla, yani bu orduyla yenilme imkanımız yok. Uy, gönderdiler. Bil tam da tahmin ettiğim gibi. Bu. Dur lan dur. Hep de aynı hasarlar var la, 40 vuruyor ama canı sadece fazla bunun. Baksana okçu ordular patır patır indiriyor. Bu ne? <laughs> Oha. Patır patır indiriyorlar lan. Bayağı güçlü bu okçu ordusu yani. Yani 395'i geçmek istiyorsanız arkadaşlar, birazcık Spearton basın, geri kalan okçu basın. Zaten kimsenin sizi yenme şansı yok. Baksana kocaman şeyi bile öldürüyorlar ya. O kadar güçsüzler ki yani bir şey yapamıyorlar. Orada Spearton oyalanıyorlar, okçular da vuruyor. Arkadaşlar bunlardan gönderdiler lan. Vay. Bunlar ne oğlum? 5 tane mi? Kaç tane bunlar lan? Birini öldürdük. Bakın ne kadar hızlı ölüyorlar. La bir durun lan, geçeyim durun. Şu an oyun da kasmaya başladı bir yandan. Oğlum durun lan bir. Hayda ne kadar şerefsizsiniz. Oğlum bir bırak beni. Ağzını yırttın. Ha. Götürtmüyorlar ya anasını satayım. Hadi iyileştirin hadi hadi. Vallahi hiç zorlanmayacağız. Büyük ihtimal yani çok kolay olacak bu misyon ama bayağı da uzun sürüyor. Arkadaşlar 3 final boss'u gönderdiler. <laughs> Evet evet. 3 final boss gönderdiler. Aa, bize de mi bir şey gönder? İyi şanslar diyor. Oğlum Meriçler gitti, Allah kahretsin. <gasps> Aa, bize de Meriç diyorum. Şey göndermiş. Grifon göndermiş bize, oha. Oğlum bu ne? 3 final boss bizi bitirdi lan. Çok güçlü bunlar. Y1 final boss'u aradan kaldırdık. Oğlum geri çekil, geri çekil, geri çekil. Bu ne? Bunlar bayağı güçlü lan.
İkinciyi de öldüreceğiz. Hadi. İkinci de gitti. Bana dön bana. Abi 3 final boss'u bir arada görmek. Yuh ya. Oğlum öldürün şunu. Güzel. Oğlum bu ne? Meriçlerin hepsini öldürdüler. Bayağı yani kolay geçtik. Hiçbir şey de yapamadılar. Birazcık Spearton'larımız öldü o kadar. Uzun zamandan sonra arkadaşlar Grifon kullanıyorum. Şaka gibi resmen Grifon. Ne oldu lan final bosslar böyle adamı tokatlarlar ya. 3 final boss kimmiş be? Vallahi 3 final boss cidden zorluyor. Yani 3 tane aynı anda. Ben 3 taneyi bir arada görmedim ya. Arkadaşlar bir sürü ölü geldi. Bu ne? Bunu iyi ki Grifon göndermişler. Yani Grifon direkt tek vuruşta halledebiliyor. Çünkü yani deprem özelliği var. Oğlum siz kimsiniz lan? Kime şekil yapıyorsunuz? Adamın ağzına öyle koyarlar. 3 final boss'tan sonra bence çok kolay olacak. En zor yani dalga. Lan! Oha, arkada da zombi çıkmış. Oğlum öldürün şunları. Lan! Abi adam ölü, durun. Oğlum bu ne? Geri çek. Arkadan zombi çıkıyorsa biz geri çekilelim. Bence. Arkadan çıkarsa direkt öldürürüz. Bu ne? Kim geliyor? Aha ya, o güzel meç gönderdiler. Allah razı olsun. Zaten diğerleri ölmüştü. İyi oldu. Oğlum bu kadar kaç tane? Oğlum 20. <gasps> Oğlum 3 tane Rider gönderdiler. Bir de bunların boyu dev gibi. Yuh. Bunlar da bence çok easy olacak. Oğlum dur lan, gelmeyin. Gelmeyin lan. Mahveder lan bunlar. Ama okçular çok hızlı hallediyor cidden. Okçular. Hadi oğlum halledersiniz siz. 3 tane final boss öldürdük lan. Bunu mu halledin? Oğlum okçulara vurmasın o. Okçulara vurmasın. Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Geri çekil lan. Lan çok yaklaştırdık ya. Mallık ya. Oğlum öldürün şunları. Y biri öldü. Hadi oğlum. Güzel. Hepsini öldük. Abi bu ne lan? 3 tane Kayraydı, bir de dev gibi boyutlar var. Bu ne? Güzel. Oğlum bu ne? 3 tane Kayraydır. Oha ya. Vallahi gidiyorduk. Arkadaşlar oyun böyle bir mesaj verdi. It's coming. Geliyor diyor. Oğlum kim geliyor lan? Manyak mısınız siz? Şimdilik buraları göstereceğim arkadaşlar o. It's coming dediği için. Ne oluyor be? Bir an arkadan zombi çıktı zannettim var ya. Çıkabilir. İlk başta çıktı zaten mi? Geri çekil. Ya saldır, boş ver.
Şu uzun süren misyonlardan arkadaşlar nefret ediyorum ya. Çok uzun sürüyor böyle şeyler. Böyle bekletiyorlar ya, o bayağı gıcığıma gidiyor ya. Allah belanı, oraya vurulur mu hiç? Ha bu mu? Bu mu geliyor? Bu ezik lan. Grifon sen aklına sıçayım. Kuş bile senden akıllı lan. Ulan gerizekalı, oraya deprem atılır mı? Senin bir tane mızır. Evet cidden harika bu ulan. <gasps> Lan bu ne? Bu ne lan? Oğlum öldürün şunları. Oha! <laughs> Bu ne, bu ne? Dur dur. Bu ne? Şunun boyuna bakın. Abi zombi çıkıyor, zombi çıkıyor, zombi çıkıyor lan. Oğlum zombiler öldürün, bunu öldürürüz de bu ne? Boya bak. <laughs> Oğlum bu iki katımız, iki kat diyorum, 5 katımız lan, bu ne? Ağzını yırttım, ananı avradını. Bu ne? 393 vuruyor. Oğlum bunda hasarı bayağı fazla lan. Kim bilir kaç tane var bunun. Oğlum bayağı bir hype verdik de yani vermemiz de normal. Ve hala zombi çıkmaya devam ediyor. Normal yani vermemiz. Oğlum öldürün şunları. Okçu olmasa var ya, nah öldürürüz bunlar. Hii! Lan mericilerin hepsi gitti. Oğlum okçumuza yaklaşmasın o. Dur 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 dur. Dur dur, okçumuza yaklaşmasın o. Bekle. Senin ağzına sıçayım. Oğlum madencilere niye vuruyorsun lan? Sana bir tane mızrak atayım. Abi bu ne, gözünü seveyim. Bunun kaç canı var? Canını da göremiyoruz ki. Sana bir tane daha mızrak. Abi dur lan, vurma vurma. Bir şey at, deprem at. Lan dur lan, bir dur oğlum ya. Oğlum nereye gidiyorsun? Gerizekalı oğlum, hiç umurumda değil mi oğlum? Karşında grifon var, git ona vursana. Bu harbi gerizekalı. Oğlum öldürün şunu. Bu ne? Bu bizi bitirecek. Dur. Harbi dünyanın en zor misyonlarından bir tanesi bu. Bu devi öldüren yani helal yani. Oğlum öldürün şunu. Bu ne? Kaç canın var senin? Ay anasını satayım oğlum. Neredeyim ben? Küçük bir şey kaldık. <laughs> Oğlum neredeyim ben? Neredeyim ben? Oğlum öldürün şunu.
Şu sonunda ya. Oğlum neymiş bu? Bu neymiş? Harbi dünyanın en zor misyonu. Bak. Dakikayı görürsünüz, 24 dakika sürmüş. Yuh. Arkadaşlar neyse, burada da videomuz sonuna geliyoruz arkadaşlar. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda da Stick War Legacy'nin en zor misyonu olan 395 oynadık. Harbi zormuş. 3 final boss, 3 kayadır. En sondaki o dev neydi? Yuh yani. Neyse arkadaşlar. Sizin de misyon önerileriniz varsa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Onlar da oynayacağız. Böyle zorlu misyonlar yazın arkadaşlar. Onlar da oynayacağım. Neyse arkadaşlar, burada da videomuz sonuna geliyoruz arkadaşlar. Lütfen like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.